Aa, Bilgen abi. Zırh senin mi?
Bilgen abi arabayla şeye gidelim istersen. Biner mi? 4 kişilik, 4 kişilik, gel gel.
Bak şurada adam vardır, bak şurada adam vardır.
Şu AK'yi alayım ben amına koyayım ya. Oha.
Allah'ım ya, ne oluyor lan? Abi ne yaptınız bana?
Bu oyunda bug olmaz.
Abi niye bana böyle bir şey yaptınız siz? Şuradan çıkılamıyor diyor. <laughs>
Anası. Oo! <laughs> Cesedi yakalaya.
Ya beni kaldırsana ya.